Кеңсе дресс-коды.
Ofis kıyafetleri konseptine uygun iş kıyafetleri mi arıyorsunuz? Belki yürüyüş için rahat giysiler lazımdır. Yoksa özel günleriniz için büyüleyici ve şık kombinler arıyorsunuzdur. Bu marka sadece her bedene uygun kıyafetleri sunmayıp, onun yanı sıra Kazak ulusal motiflerini incelikle ürün üzerinde işleyerek onu taşıyan insanı usulca moda dünyasına çekmektedir.
Мы хотим, ну, чтобы наш клиент
Asıl amacımız ürünlerimizi giyen her müşterimizin köklerine dönmesini sağlamaktır. Böylece milli geçmişimizi, kültürümüzü hatırlamasına vesile olarak benzersiz olmasını istiyoruz.
Ну и был уникален.
Қазақстандық бренд өнімдері сән
Bu Kazak markasının ürünlerini giyen herkesin kendini özel hissetmemesi mümkün değildir.
шығаруда тұтас бір команда жұмыс істейді.
Мы создаем свою какую-то фактуру тканей. Каждая коллекция.
Bizi diğerlerinden ayıran özelliğimiz kendi kumaş dokumuzu yaratmamızdır. Her koleksiyon kendine özgüdür. Örneğin biz başında perforasyonla başladık. Daha sonra keçe iplikten çizimler yaparak bir koleksiyon oluşturduk. Çalışmalarımızın hemen hemen hepsinde etnik motifler yer alıyor. Böyle bir fikrin nereden geldiğini çok iyi hatırlıyorum. Bir seferinde Kore'ye gitmiştik. Gezme sırasında çok güzel yün iplikler gördük. O iplikler öyle renkliydi ki bir an bunlardan kendi motiflerimizi uyarlayarak neden bir şeyler yapmıyoruz dedim. Dönüşte de hemen işe koyulduk. Bir sürü kumaşlar organze üzerinde denedik. Gayet de başarılı işler çıktı ve böylece kendi kumaşımızı kendimiz üretir olduk.
Мы сами производим свою ткань.
Бірінші матаны таңдаймыз. Матадан таңдағаннан кейін
Öncelikle kumaşı seçiyoruz. Ardından ona uyacak baskı geliştiriyoruz. Sonra deneme sürümü yapıyoruz. Tüm bu süreçlerden geçince ancak ürünü dikişe gönderiyoruz. Bazen bir ürünü dikiş aşamasına göndermemiz bir ay sürebiliyor. Çünkü renkleri değerlendiriyoruz.
бір ай кетеді. Потому что цветін қараймыз, түсін қараймыз, матаны.
Sonra kumaşı seçiyoruz. Uygulamak istediğimiz baskılar bazı kumaşlara uymayabilir, bazı kumaşlara ise mükemmel uyum sağlar. Elbisenin dikilmesi yaklaşık 6-7 saat sürer. Koleksiyonumuzdaki tüm baskılar tasarımcılarımız tarafından yaratılmaktadır. Örneğin yapım sürecine bakılırsa beyaz bir kumaşı görüyoruz.
И оған бірінші компьютерный видте принт жасалады. Ол
İlk yapacağımız şey baskıyı bilgisayarda çizmektir. Bazen bir baskının oluşturulması 1 ile 2 ay kadar sürebilir. Bu yaratıcı bir süreçtir, ilham gerektirir. Baskı bir saat sonra, bazen de bir ay sonra kaybolabiliyor. Nihai kararı daima tasarımcı veriyor.
Шешіледі де, уже процессқа келеді. Біздің цехта екі конструктор жұмыс істейді.
Atölyemizde iki tasarımcı, 8 terzi ve bir teknik uzman tasarımcı çalışmaktadır. İş vardiyamız başladığında ekipçe toplanıyoruz ve iş bölümü yapıyoruz. Hangi giysilerin dikileceğini belirliyoruz. Yani önce organizasyonel sorunları çözüyoruz. Daha sonra üretim işlemlerine koyuluyoruz.
И потом уже жұмыс процесі басталады. Мына жерде дайын өнімдер, дайын өнімдерді магазинға жіберудің алдында бүкіл
Şu anda burada bitmiş ürünler mağazaya gönderilmeden önce bir test ediliyorlar. Onların kalitesini, uygunluğunu, baskısını ve genel görünümünü kontrol ediyoruz. Baskı ve tasarımın net olması gerekiyor. Baskıdan sonra kusurları ve dikiş kalitesini de dikkatlice kontrol ediyor, topluyor ve mağazaya gönderiyoruz.
Қараймыз, тігісіне қараймыз, кройына қараймыз, сосын барып магазинға жіберіледі.
Bu süreç aslında önemli ölçüde zaman ve teknik maliyet gerektirir. Markanın kurucusu Dinara Abdulina bu karmaşık mekanizmayı uzun yıllar boyunca özenle işlevleştirdi. Faaliyetinin en başından beri kendine özgü malzemeleri kullanarak neo-etnik tarzda kıyafetler yaratma hedefini belirlemişti. Yıllarca kumaş ve baskı yaratmanın çeşitli tekniklerini denedi ve iş sürecini sürekli mükemmelleştirdi.
Вообще, свой путь я начала в фэшн-ритейле более 10 лет назад. То есть сначала это был бутик, мы привозили одежду с Турции, с Китая.
Genel olarak moda perakendeciliği kariyerime yaklaşık 10 yıl önce başladım. Yani ilk başta bu bir butikti. Türkiye'den, Çin'den ve Kore'den kıyafetler getiriyorduk. Herkes dünyaca birkaç defa ekonomik krizler yaşadığımızı iyi hatırlıyordur. İkinci ekonomik kriz sırasında biz de büyük bir sıkıntı çekmeye başladık. O sıralar uzun etekler çok popülerdi. Çin'den getirdiklerimin maliyeti düşüktü. Fakat boy açısından bizim insanlarımıza uymuyordu. Türkiye'den getirmek maliyeti çok pahalıydı. Benim çocukluğumdan beri dikişe ilgim vardı. Onun için getirdiğimiz kıyafetlerin aşağı yukarı gerçek maliyetini tahmin ediyordum. O yüzden showroom içerisinde bir atölye açmaya karar verdim.
Вторую дочь. Вот. И Я родила, уже приняла решение создавать
Bir de büyük etken o sıralar ikinci kızıma hamileydim. Doğum sonrası kendi işimi ve kendi markamı kurmak istediğimden artık emin oldum. Şimdi 3 kız çocuğu annesiyim. Belki yeni bir giyim serisini ortaya çıkarmaya yeltenebilirim. Yani genel olarak benim yolum böyle başladı. Biz başladığımızda Kazak markalarına olan ilgi dalgasına denk geldik. İlk işimiz etek işlemekti. Daha sonra basit modeller yapmaya başladık. 2014 veya 2015 yıllarında etnik tarz çok modaydı. Ama piyasada sunulan her şey ya fazla folklorikti ya da çok doğal bir şeydi ve ben giyilebilir bir şey görmek istedim. Biz de neo etno tarzında ince motifli ama gündelik hayatta da giyilebilecek şeyler üretmeye başladık.
В таком в нео-этно стиле, да, но чтобы это можно было носить в повседневной жизни.
Динара Абдуллинаның
Kazakistan Moda Haftası'na katılmak Dinara Abdulina'nın kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Moda Haftası'nda sunulan ilk koleksiyon fuarın ilk gününde tükendi. Bu platform moda alanında yenilikçi fikirlerinizi ortaya koymak, alışılagelmiş sınırların ötesine geçmek ve milli stil endüstrisinde isim yapmak için eşsiz bir fırsat sunuyordu. Birçok istekli tasarımcı için Kazakistan Moda Haftası aynı zamanda moda alanındaki uzmanlardan önemli deneyim ve geri bildirim kazanma şansı getiriyordu. Sektör profesyonelleriyle tanışmak ve meslektaşlarla deneyim ve fikir alışverişinde bulunmak kariyer gelişimi için çok değerlidir.
Это был как раз первый год, когда мы участвовали на Казахстан Fashion Week. Мы делали первое, это наше iconic изделие.
Evet, o sene biz ilk defa Kazakistan Moda Haftası'na katılmıştık. Bir çeşit dantele benzeyen delikli organze ürünlerimizi yaptık ve insanlar onu nasıl yaptığımızı bile anlamadılar. Bugüne kadar bu bizim markamızın özelliğidir. Kendi kumaş dokumuzu kendimiz oluşturmamızdır. Etnik motifler her yerde var. Çünkü onlar zaman tanımaz. Modası hiçbir zaman geçmiyor. O yüzden biz etnik motifleri yaygınlaştırmak istiyoruz. Artık kendi baskılarımızı, kendi kumaşlarımızı yaratmaya başladık. Yani showroom'da gördüğünüz her şey hazır kumaş değildir. Eşi benzeri olmayan ve aynı zamanda günlük hayatta kullanabileceğimiz giysi olmalıdır bence.
Уникальное, не повторяющееся. И самое главное, чтобы это было очень носибельно.
Исконно мы семья педагогов. Мой муж педагогом был, он работал в механико-технологическом техникуме много лет. Я сама Тоже педагог.
Biz aslında öğretmen bir aileyiz. Eşim öğretmendi. Uzun yıllar bir teknoloji kolejinde makine mühendisliği dalında ders veriyordu. Ben de öğretmenim. 40 yılı aşkın bir süre Avrasya Üniversitesi'nde çalıştım. Biliyor musunuz, kızımızın bu tür yetenekleri ortaya çıkacağını tahmin bile edemezdim. Dinara bizim en küçük çocuğumuz. Tabii bizim için her zaman özeldi. Küçük olduğu için herkes onu şımartıyordu. O daha özgür, kendini rahat ifade edebilen, kafasına estiğini yapan bir çocuk olarak büyüdü. Küçükken ilginç şeyler yapardı. Mesela özel bir etkinliklere gideceği zaman pantolonun eteğini boncuklarla süslerdi veya bluzları kendisi çizer dikerdi. Muhtemelen gerçekten onun kanında ve genlerinde bir yerlerde bu yaratıcılık tohumu dolaşıyordu ki büyüyünce böyle bir şey ortaya çıksın, değil mi?
Тоже ей необходимо было куда-то идти. <laughs> Она тут же шила, <laughs> кроила сама и выходила. Но это, наверное, действительно где-то у нее в крови и в генах.
Evet, bir zamanlar ben de dikiş dikerdim ama sevip ya da istediğim için değildi bu. Çünkü o zamanlar modaya uygun hiçbir şey yoktu. O yüzden değişik bir kumaşla karşılaşırsam onu keser biçer ve bir gecede diker giyerdim. Bizde bayramlar çoktur. Yılbaşı, 8 Mart, Dünya Kadınlar Günü gibi bayramlarda kendime elbiseler diktiğim oluyordu. Belki Dinara onu görüyordu. Dinara şimdi milli sanat dünyasına iyice boylamış durumda. Her ürününün kendine has tarzı var. Onun giysileri modaya uygun ve gençlerin isteklerine uygun. Aslında Dinara'nın ürünleri milli sanatın modern hayata uygulanmasının güzel göstergesidir.
Для современной молодежи, даже по вкусу, как говорится, трансформировала национально-прикладное искусство к современной жизни.
Она всегда такая была, интересовалась всем.
Dinara her zaman böyleydi. Eli avuca sığmıyordu. Her şeyle ilgileniyordu. Modayı iyi anlıyordu ve sıkı takip ediyordu. Giysilerin birbirine uyumunu güzel bir şekilde birleştiriyordu. Yaşça ben ondan büyük olsam bile o bana her zaman ne giyip ne takacağım konusunda tavsiyelerde bulunuyordu. Her zaman güzelliği, estetiği severdi. Çok zevkliydi. Bu yüzden muhtemelen çocukluğundan beri böyle yaratıcılığa yakındı diye düşünüyorum.
Вот, и я думаю, наверное, с детства. И то, что она в такой творческой семье родилась.
Но в этом зале у нас прям топовые модели. Предоставлены платья длинные в пол, а силуэта, потому что многие наши
Bu salonda top modellerimiz sunulmuştur. Yere kadar uzanan abiyeler, A silüetli gece elbiseleri, kokteyl elbiseleri gibi. Müşterilerimizin çoğu bizi partiler, düğünler, doğum günleri, yıl dönümleri gibi özel günleri için seçiyorlar. Şimdi etnik stil modada. Mesela bu A silüetli gece elbisesine bir bakar mısınız? Çok güzel ve özel baskılı. Bu tarz şeyler her zaman daha ince görünmenizi sağlıyor. Müşterilerimiz de bunu iyi biliyorlar. Şapanlar gelin ve damat anneleri arasında çok popülerdir ve aynı zamanda önemli misafirlere hediye olarak da verilir. Bunlar da özel baskılıdır. Bu kadifeden dikilmiş yelekleri sade bir elbise üzerine veya şık pantolonla da kombinleyebilirsiniz. Kadife şapanları genel olarak günlük kullanım için alıyorlar. Ben şahsen günlük kullanım için kot üzerine böyle bir şapan giyiyorum.
шапан, их берут также и на повседневку их можно одевать и джинсиками. Наш колоритный такой шапан.
Ayrıca hediye olarak özel baskılı tişörtleri de satışa sunuyoruz. Mesela burada daha rahat tarzlı bir seçeneğimiz var. Burada ince kumaştan yapılmış bluzlarımız vardır. Onları özel etkinliklerde giyebilirsiniz. Bunlara iyi kombin yapabileceğiniz pantolonlar sunabiliriz. Burada ise günümüzde çok popüler bir ürün takım elbiseleri görebilirsiniz. Bunlar her beden için uygun ve güzel duracaklar. Bunlar da özel günler için kıyafetlerdir.
На любую фигуру очень будет хорошо и красиво. Вот такие изделия. Это тоже более на мероприятие.
Бренд негізін қалаған Динара Абдуллинаның ұжымына деген құрметі шексіз.
Markanın kurucusu Dinara Abdulina çalışma ekibine çok değer veriyor.
Шығармашылық жұмыс барысында ұжымға күш береді.
Kıyafet yapmanın yaratıcı sürecinde ekip çalışmasına çok önem veriyor.
Бренд капитанының қалыптасуында ұжымдағы әрбір шебердің үлкен үлесі бар.
Dinara ekibinin her üyesinin genel marka kimliğine benzersiz bir katkı sağladığına inanıyor.
Туындыларды шығаруда ол дизайнерлермен, бастаушылармен, технологтармен бірігіп, ізденісін жобаларға ұмтылады.
Koleksiyon üzerinde çalışırken kıyafet tasarımcıları ve teknoloji uzmanlarıyla aktif olarak etkileşime girerek daha da yenilikçi bir moda yönünü geliştirmeye çalışıyor.
Мұндай жобаларда байланыста болуы шығармашылықтағы ауыз бірлікті әрі ұжымдық жұмысты дейді.
Мы тут всех и замуж выдаем.
Biz ekibimizle büyük bir aile olduk. Burada hem evleniyoruz hem doğum yapıyoruz. Bazen de okullardan mezun oluyoruz. Yani ikinci nesil çalışanlarımız oluşuyor ve genellikle bize gelenler bizi bırakmıyorlar. Ekibimize bağlı kalıyoruz. Genel olarak gelişmeye, büyümeye ve motivasyona olanak sağlayan bir atmosfere sahibiz. Bu büyük bir ekibin işi. Atölyemizde ekibimizin ne kadar birbirine bağlı olduğunu gördünüz ve böyle bir ekip olmasaydı bu marka olmazdı. Birçok çalışan markanın kuruluşundan bu yana bizimle çalışıyor.
Основания бренда. Вот, и по сей день с нами.
Kazakistan'ın saygın isimleri Roza Rımbayeva, Karakat Abdildina gibi ünlü şarkıcılar ve popüler TV sunucusu Leyla Sultan Kızı başta olmak üzere ülkedeki diğer birçok ünlü kişi bu markayı takdir ediyor ve ürünlerini hem özel günler hem de günlük kullanım için seçiyorlar. Müşterilerin tercih ettikleri ve sevdikleri en önemli şey hem ziyafete hem de günlük hayatta giyilebilen modern ürünlere yansıyan Kazak unsurlarıdır.
Қазіргі заманауи.
Bu markanın müşterisi olduğuma birkaç yıl oldu. Satın aldığım kıyafetleri hem günlük yaşamda hem de çeşitli etkinliklerde giydim. Bu kıyafetlerin modern bir görünüm için şık ve rahat olmasının yanı sıra Kazak kültürünün zenginliğini de yansıttığını vurgulamak istiyorum. Günlük kullanım için harikadırlar. Çeşitli stillerle kolayca eşleşirler ve düğünler de dahil olmak üzere resmi etkinliklerde göz kamaştırıcı görünürler. Ayrıca kumaşlarının kalitesi çok yüksektir ve onun üstüne yapılan titiz işçilik de bu markayı çekici kılıyor. Misafirleri karşıladığımda onlara bu eşsiz milli kıyafetlerimizi hediye olarak sunma fırsatım olduğu için mutluluk duyuyorum.
Брендтің көз
Markanın eşarpları markanın bir diğer etkileyici özelliğidir. Çünkü bunlar sadece aksesuar değiller, gerçek bir sanat eserleridir. Kazak kültürünün geleneklerini ve güzelliğini temsil eden stil ve inceliğin sembolü haline geldiler. Tarih ve milli motifler çeşitli desenlerle aktarılarak gelenek ve modernliğin benzersiz bir birleşimini yaratıyorlar. Bu eşarplar sayesinde her kadın kültürel mirasıyla olan bağını vurgulayabilir. Aynı zamanda Kazakistan'daki yabancı misafirlerden de büyük ilgi görmesi doğaldır.
Marka konfor ve stili birleştiren kıyafetler yaratmaya odaklanıyor.
Бренд өз алдына сән жайын сыйлайтын ыңғайлы киім шығаруды жолға қойған.
Şu anda Dinara Abdulina, Almatı ve Astana'nın yanı sıra Kazakistan'ın 5 şehrinde faaliyetlerini genişletmeye ve benzersiz ürünlerini sunmaya odaklanmış durumda.
Бүгінде Динара Абдуллина өзінің жеке бизнесін Астана мен Алматыдан өзге еліміздің бес қаласында ашуды қолға алған.
Tasarımcı gelecekte yeni iş yerleri açmayı, inovasyonu geliştirmeyi ve yapay zeka araçlarını operasyonel süreçlerine dahil etmeyi amaçlıyor.
Ол жаңа жұмыс орындарын ашып, жаңашылдыққа сонымен бірге өз жобасына жасанды интеллектіні енгізуге тырыспақ.
Все ткани мы практически создаем.
Tüm kumaşları ve baskıları kendimiz yapıyoruz ve ürünlerimiz zamansızdır. Örneğin 8 yıl önce bir elbise satın alan bir müşterimiz vardı. O elbisesini kızına saklamış. Yani kızı gelecekte nişan töreninde annesinin elbisesini giyebilir. Bir ürünü nesilden nesile aktarabilmenin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Biz Kazak olarak doğduk ve öyle kalıyoruz. Her durumda, her olayda, her zaman. Özellikle başka ülkelerde yaşayan ve kendilerini Kazakistan'dan bir parça saklamak isteyen çok sayıda müşterimiz var. Bu markayı kişisel isteklerimin tatmini için değil, çalışma ekibime de başarı getirsin diye yaratmak istedim. Evet, iş konusunda bazen yorulduğum zamanlar oluyor ama müşterilerin talebini gördüğünüzde, ekibinizin inancını hissettiğinizde doğru yolda ilerlediğinizin farkına varıyorsunuz. Daha çok genişlemeye ve ölçeklenmeye motive oluyorsunuz.
Расширяться, масштабировать.